Gel oğlum gel. Muhammed dur ben. Hepiniz öleceksiniz. Çıktığım gün hepiniz öleceksiniz. Gelen
Adam çocuğun elinde silah var ha, çekin. Silah var, silah çocuktan. Yok yok.
Gitsen mi? Bir şey var mı?
Git sen çık, sen geç. Şuradakilere bakacağım.
Teyzemin çocukları. Olayı, dün bizim düğünümüz vardı. Olay düğün salonunda ufak bir ağız münakaşasıyla başladı. O da şöyle. Damat benim teyzemin oğlu. Orta biliyorsunuz her düğün salonunda fotoğrafçılar fotoğraf çeker. Fotoğrafını çektiği kişiler de bunu verir. Tabii buna karşılık bir para talep ederler. Bu da normaldir. Her düğün salonunda olan bir şey. Benim teyzemin oğlu damat olanlar fotoğraflarını çektiğim kişilerin, yani misafirlerden para alma, kaç tane fotoğraf çektiysen bunları topluca ben vereyim. Benden alırsın paranı. Hem senin bununla uğraşmasın hem de misafirlerim de bu durumda rahatsız olmaz misafirlerim. O da sana ne, sen kimsin, ben fotoğrafını çektiğim kişilerin fotoğrafını takdim eder, paramı alır. Ben de orada tam yanımdaydı. Teyzemin oğlu damat olanla kızdım. Dedim sen git geç yerine. Seni burada, yani bu seninlik değil dedi. Biz buradayız. Biz bunu hallederiz. Seninle güven. Tamam, o da çekti gitti birine. Fotoğraf çeken arkadaş da seninle dışarıda görüşeceğiz dedi. Damat da dedi teyzemin oğluna. Ondan sonra tabii ben hep böyle gözüm ikisinin üstündeydi. Yani olayda sonuçta düğün salonunda herhangi bir olay çıkmasın diye. Orada yatıştı. Arada bir yarım saat 40 dakika falan geçtikten sonra tekrardan yine aynı muhabbet. Yine bir ağız münakaşası oldu. Biz yine olay yatıştırdık. Bu sefer fotoğraf çeken çocuk salondan kaçtı gitti. Yani çıktı gitti. Biz düğünümüze devam ettik. Düğünümüz zaten saat 10'da bitti. 10'da bitince ev zaten şurada. Buraya geldik. Misafirlerimiz vardı. Burada oturduk saat 12-12.30'a kadar kapıda oturduk. Misafirlerimizle ilgilendik. Ondan sonra öbür taraf Gitmiş babasına demiş ki beni işte 20-30 kişi düğün salonuna dövdü.
Tamam, tekrardan röportaj alıyorum abi, sesim gitmesin diye tekrardan başlayacağım.
Bunlar telefon açıyorlar, benim teyzemin oğluna damada telefon açıyorlar. Böyle böyle yapmışsınız. O da yok böyle şu an diyor. Telefonun adresi falan buluyorlar. Baba ve üç oğul. Buraya geliyorlar. Bunlar da otomatikmen içeriden tabii ki şimdi sonuçta eve bir saldırı var. Kavga için çıkmamışlar. Zaten kavga için çıksalar, olay için çıksalar karşı tarafın tedbirli geldiğini bilecekler. Yani bunlar herhangi bir olay olacaklarını sanmamışlar. Çıkıyorlar. Öbür taraf biraz sert konuşmuş. Bunlar da gerekli cevabı şöyle. Ayıptır ettiniz falan filan. Komşular, arkadaşlar araya giriyor. Gelenleri göndermeye çalışıyorlar. Göndermeye çalışıyorlar. Damat olan teyzemin oğlu içeriden çıkıyor. Bunlar onu görünce tekrar geri döndüler. Geri döndüler. Bunların içinde bir tanesi belinden silah çıkardı. Ondan sonra gelene, yani aileden mi değil mi vurdu. Damadın amcası İdris Esen. O direkt göğüsten, karşıdan, kalbinden darbe aldı bu. Sadış olan arkadaş da arkada kalp hizasından ateş edildi. Tam kalp hizasından önden çıktı mermi. O zaten olay yerinde burada vefat etti ama yine de sağlık ekipleri bunu hastaneye aldı. İkisine de gerekli müdahaleleri yaptılar. Bayağı bir müdahale ettiler. Ama sonuç alamadı. Yaklaşık bir 70-75 dakika kalp masajı yapıldı ikisine. Çünkü hastane ikisinin dışında herhangi bir hasta almadı içeriye.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim.